Ne haber Raider? Tıpkı söz verdiğim gibi bugünün videosu herkes için en üst düzey bonuslar, promosyon kodları ve hediyelerle dolu. Çünkü bugün büyük Raid ve Teenage Mutant Ninja Turtles işbirliğinin resmi lansmanı. beş yepyeni şampiyon, yeni bir zindan, yeni bir ekipman seti ve bütün bir etkinlik dalgası var. Ve tahmin et ne var? Her izleyici tıpkı bunun gibi efsanevi bir şampiyonu elde etmek için bir şansa sahip. Her şeyi, en yeni kodları ve tüm yeni başlayan bonuslarını nasıl talep edebilirim? Sorduğun buysa her şey bu videoda. Hadi başlayalım. Raid yolculuğuna yeni mi başlıyorsun? Ya da belki de yepyeni bir hesapta çılgın şampiyonlar yapmak istiyorsun. O zaman doğru yerdesin. Çünkü en iyi bonus paketleri açıklamada seni bekliyor. Bu bağlantılar mı? Yeni bir hesap oluşturmanı ve anında destansı şampiyonlarını almanı sağlayacaklar. Bu seni erken oyun boyunca taşıyacak ve hakimiyet kurmanı sağlayacak. Bağlantı bir. Rektör Drath ve Fayne. Eğer sadece sert vurmak değil, aynı zamanda da hayatta kalmak istiyorsan bu ikili senin için. Drath iyileştirir ve canlandırır, Fayne hasar verir ve debufflar. Mükemmel denge. Biri ekibini kurtarır, diğeri düşmanı cezalandırır. Bağlantı iki. Anax ve Lady Annabelle. Bu kombinasyon eski sevgilinizden daha toksik. Anax sahayı zehirle doldurur, Annabelle bir profesyonel gibi iyileştirir, yavaşlatır ve debufflar. Birlikte mi? Seferi sadece bir sabah koşusu gibi paramparça ediyorlar. Bağlantı üç. Efsanevi Galek ve Zargala. Daha ilk görevden yıkıma başlamak ister misin? O zaman bu iki orku al. Galek başlangıçtan itibaren saf hasarla giriyor ve yirmi beşinci seviyede Zargala arenadaki tüm takımları evrenden siliyor. Her ikisi de çok sert vurur, düşmanların başını kaşıyacak zamanı bile olmaz. Vibe'ına uyan bonusu seç, P C veya mobil cihazlarda bir hesap oluştur ve oyunu indir. Ödüller zaten tıka basa fırından yeni çıkıyor. P C'de mi oynuyorsun? Sadece kaydol, oyunu indir ve lansmana bas. Mobilde misin? Sadece bağlantıya dokun, oyunu yükle ve içine dal. Ve yirmi beşinci seviyeye ulaşırsan ve bir şey ortaya çıkmazsa yorumlara yaz ki bileyim. Bendesin, sana yardım edeceğim ve her şeyi açıklayacağım. Tamam, promosyon kodları dünyasına dalma zamanı ve güven bana, onları seveceksin. İster yeni başlıyor ol, ister bir süredir ilerliyor ol, bu kodlar tonlarca kaynak, efsane ve destansı bırakacak. Hepsi sadece oyuna yeni başladığın veya ilerlemeye devam ettiğin için. Yeni oyuncular için promosyon kodları. Goldwing. Bu promosyon kodu sana altın kanat Leminisi veriyor. Uzun zaman önce dağıtıldı ancak geliştiriciler onu özleyen herkes için kapıyı açık bıraktı. Evet, hala bu kodla onu yakalayabilirsin. Desert Queen. Tuhan Arak her şey dahil en üst düzey destek şampiyonudur. Rektör Drath'i bağlantıdan almadıysan bu kod yedekleme planın ve bu konuda sağlam bir plan. Tree Hugger.
Yeşil Muhafız Ruark oldukça sağlam bir şampiyon. Kesinlikle koleksiyonuna eklemeye değer. Dikkat çekiyor, tanklıyor ve çizgiyi bir profesyonel gibi tutuyor. Ama hey, hala daha fazla kodum var. Bu yüzden izlemeye devam et ve hangisinin kadrona en uygun olduğunu gör. Get Alice. Bu kod sana Gezgin Alice'i verir. Hala alabileceğin bir hasar verici. Geçmiş bir etkinliğin parçasıydı ama yeni bir oyuncuysan güçlü beceri seti sayesinde hem arena hem de P V E için harika bir seçim. Mid Game Top. Ulu Kalkan Sigmund alabileceğin en çok yönlü tanklardan biridir ve bu kodla ücretsiz senindir. O sadece hasara boğmuyor. Ayrıca ekibinin hayatta kalmasını artırmak ve tüm kadroyu güçlü tutmak için bufflar ekliyor. Support from Mid-Game. Bu kod takımının hızını artıran ve bufflar yağdıran süper yararlı bir destansı destek şampiyonu olan Kinagashi'yi verir. En iyi kısmı mı? Ayrıca tam bir ekipman seti ve hızlı bir şekilde ilerlemek için güzel bir kaynak alırsın. Final Spite. Bu kod sana Ugo'yu verir. Ekibini canlı tutmak için her şeyi yapan üst düzey bir destansı. Güçlü debufflar verir, iyileştirir ve ekibini tam bir profesyonel gibi bufflar. Kesinlikle almaya değer. Fireburn. Bu kod sana P V E için mutlak bir olması gereken Mordecai'yi verir. Zayıf düşman dalgalarını eriten ve patronlara da ciddi hasar veren bir can yakma uzmanı. Ama eğer kalbinden biraz rastgele ve sürpriz geçiyorsa seni anlıyorum. Sadece senin için iki rastgele promosyon kodu var. G G Trandom ve Random Mid Game. Bunlar her şeyi bırakabilirler. Nadirler, destansılar ve eğer şanslıysan bir efsanevi bile gelebilir. İstediğin kişiyi seç, zarları yuvarla ve ne elde ettiğini gör. Bunlarla her şey mümkün. Pekala yeni başlayan, en çok sevdiğin promosyon koduna dalış yap ve yuvarlanmaya başla. Ve sonra tüm oyuncular için geçerli kodları istiflemeye başla. Ve sen sevgili Raid emekçisi, geliştiricilerin bu sefer bizim için ne kadar baharatlı yeni şeyler pişirdiğine bir göz atalım. Ve her zaman olduğu gibi bir sonraki promosyon kodunu bırakmadan önce abone ol düğmesine bastığından ve beğeni butonunu parçaladığından emin ol. Bir teşekkür olarak şu anda sana doğru gelen yeni bir kod var. İşte videonun başında vaat ettiğim yepyeni promosyon kodu. Kaynaklarını al ve seviye atlamaya devam et. Çünkü evet, yakında başka bir taze kod düşüyor. Ve hiçbir yere gitme. Sonrasında daha fazla kod geliyor. P P beş yüz. Bu sana Plarium puanları artı yanda birkaç ekstra kaynak verir. Çok büyük değil ama hey, ücretsiz şeyler ücretsiz şeylerdir değil mi? Midsummer. Sınırlı süreli bir yaz promosyon kodu ve bu onu kullanmak için son şansınız. Ay sonu için iyi gidiyoruz. Game Leap. Sadece küçük bir bonus kodu. Ayrıca şuna bir göz atın. Burada kuytuda resmi bir Raid hikayesi serisi var. Ve sadece izlemek için bile büyük bir kaynak yığını alabiliyorsun.
Peki asıl oyun değiştirici? Yepyeni Teenage Mutant Ninja Turtles işbirliği ve bu başlı başına harika bir şey. Tüm oyuncular için özel bir etkinlik var ve yedi gün boyunca giriş yaparsan Michelangelo'yu ücretsiz olarak alırsın. Artı yedi gün sonra geliştirme için ruhu da gelir. Ve burada da bitmiyor. Etkinliğin de ikinci bir aşaması var. Burada kaplumbağan için daha fazla kaynak ve güçlendirilmiş bir ruh kazanabilirsin. Tamam, sana tek bir hesaba neler yükleyebileceğini göstermenin zamanı geldi. Hepsi ücretsiz. Strateji? Sıfır stresle erken oyun boyunca rahatça ilerleyebilmen için mümkün olan en iyi kadroyu oluştur. İlk olarak açıklamadaki bağlantıya tıkla. Rektör Drath ve Fayne paketini tavsiye ederim. Bu ikili doğrudan en üst seviye. Ardından promosyon kodlarından biri aracılığıyla bir hasar verici, destek veya tank al. Tamamen oyun tarzına kalmış. Bundan sonra ekstra kaynaklar için günlük promosyon kodlarına girmeye devam et ve etkinlik açıkken koleksiyonun için Michelangelo'ya odaklandığından emin ol. Tüm bunları bir araya getir ve erkenden zindanları yok edecek, arenaya hakim olacak ve seviye atlamayı hızlı ve kolay hale getirecek bir güçlü şampiyon dizilimin olacak. Ve ondan sonra mı? Sadece arkana yaslan ve bir sonraki videoyu bekle. Önünde daha fazla ödül var. Beni izlemeye devam ettiğinden emin ol. Çünkü bu kanala düşecek daha bir sürü bonus var. En yeni promosyon kodlarını ilk yakalayan olmak ister misin? O zaman o abone ol düğmesine bas ve beğeni bırakmayı unutma. Her hafta yeni bonuslar buluyor ve buraya bırakıyorum. Ve hey, eğer kendin havalı bir şey bulursan yorumlara bırak. Bir sonraki videoda sana da yer verebilirim. Şimdilik sadece senin için seçtiğim diğer videolara göz at. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.